Arasında her zaman olduğu gibi Erman Toroğlu ile birlikte karşınızdayız. Süper Lig'de artık haftalar birbiri ardına tükeniyor. Ligin boyu kısaldı. yirmi dokuzuncu haftanın açılış maçında Beşiktaş ilk yarının son bölümünde bulduğu golle farkı ikiye yükseltti. kırkıncı dakikada Burak ve kırk beş artı ikide Diaby'nin kaydettiği goller. Siyah beyazlı takım ilk yarıda soyunma odasına iki farklı üstünlükle gitti. Diaby'nin golü de E, hocam Beşiktaş'ı iyiden iyiye rahatlatan gol oldu. on beşinci dakikada bir kırmızı kart var. Hadžiahmetović kırmızı kart gördü. VAR'dan gelen, Ümit Öztürk'ten gelen uyarıyla e, karşılaşmanın hakemi Zorbay Küçük e, sarı kartını iptal etti. Kırmızı kart gösterdi e, Hadžiahmetović'e ve on beşinci dakikadan sonra kalan otuz dakikalık bölümü bir kişi eksik oynadı. E, İttifak Holding Konyaspor. E, çok yüksek tempolu bir maç değil. E, Beşiktaş'ta top daha fazla. Konyaspor zaman zaman e, kontrataklar geliştirmeye çalıştı. Özellikle sağ kanattan. E, şöyle bir bakıyorum. Topla daha fazla oynayan, daha fazla şut denemesi yapan. İşte dokuz şut denemesi var. İkisi kaleyi bulmuş. Zaten ikisi de gol oldu. E, Konya'nın üç şut denemesi var. Biri kaleyi bulmuş. E, bu ortamda e, Beşiktaş için ilk yarıda net bir skor çıktı. Bazı kartta tartışılabilecek kararlar var. Takım oyununda bakacağız zaten ama ilk yarı için e, neler söyleyeceksiniz? Nedir satır başları?
Sen hepsini söyledi ya. <laughs> Hoca satır başı kalmadı, satır sonu kaldı bana. Şimdi maç aslında on beşinci dakikada bitti. Yani bu futbolcuları yabancı babancı alıyorlar ama önce bunların akıl kontrollerini yaptırmak lazım. Yani bunları bir hastaneye götürüp bir akıl, zeka, aptaldan futbolcu olmaz. Yüzde yüzde. Ama bazılarına da bir, bir kontrol etmek lazım. Tedavi hani bizde koronavirüs var mı? İşte dereceye bakıyorlar otuz altı onda altı filan.
Evet.
Bazılarını da götürüp baktırmak lazım. Ya on beşinci dakikada hiçbir şey yokken o kırmızı kartı nasıl görürsün yani?
Nasıl ya?
Hani sinirlenirsin, sen düşme hattındasın. Yani sen takımını parayla satsan satamazsın böyle. Takımını satmak yani mecazi manada takımı ancak böyle satarsın.
Tabii ki, tabii ki.
Bir de kartın hiç yorumu yok. Hakem sarıyı verdi. VAR hakemi çağırdı, kırmızıyı verdi. Aslında bu tip pozisyonları hakemlerin direkt vermeleri lazım.
Kaçırmamaları lazım.
Hadise buradan çıkıyor. Bak şimdi. Bu pozisyonda çağırıp vermemesi lazım. Yani ilk başta vermesi lazım. Vida'nın pozisyonunda da çağırıp verecek mi vermemesi lazım. Bak şimdi. Ne kadar ters.
He, evet.
Birinciyi hakemin görüp net kırmızı göstermesi lazım. Vida'nın pozisyonunda da Ümit Öztürk'ün bu sefer çağırıp hakemin bakması lazım.
Atılır mı atılmaz mı?
Evet.
Bak işte bunlar yüzünden insanların kafası karışıyor hocam.
Evet hocam.
Demek ki bu hakemlerde de bir akıl tutulması oluyor. Bir zekalarının çabuk işlemesi lazım. Çabuk düşünmeleri lazım.
Pratik olmak gerek.
Ya on beşinci dakikada maç bitti. Ne yaptı Beşiktaş? on beşinci dakikadan sonra ne yaptı? Hani futbolcular idman yaparlar sahada. İşte dörde üç, beşe dört, altıya beş filan. Hatta antrenör topu kapan adamdan olur, anlıyor musun? Bir kişi eksiltir hep filan. Bir top vardır. Burada üçe ikisi filan çok zordur bu işin. ikiye biri filan daha zor tabii. İyi bir idmandır. Beşiktaş her aldığı topu adamına kullanmaya başladı. Çok akıllı bir iş yaptılar. Çat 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 tık döndürdüler, hiç acele etmediler. Niye bir kişi eksik abi adam? Niye gideceksin üstüne fazla? Döndürdüler, döndürdüler, döndürdüler. Açık vereceksin. Çünkü bir de Beşiktaş bugün iyi yön değiştiriyor. Çabuk topu sol içten sağ açığa, sağdan sol açığa geçirip bütün defansı döndürüyorlar. Trabzon def- şeyin e, Konya defansını ve iyi de pozisyonlar yakaladılar.
Konya.
iki sıfır oldu. E, gider bu maç. beşe gider.
Yani zaten bir kişi eksik oynamanın dezavantajı var. Zaten uzun süre maç ritmini kaybetmiş olmanın verdiği fiziksel sıkıntılar var. Böyle bir görüntüde Beşiktaş'ta rakibini yoracak akıllı işler yaptı. Ee, Karşılaşmanın ilk yarısına ilişkin rakamlar.
Ama işte Vida da akıllı iş yapmadı. Orada giderken dikkatli ol. Adam eksilmiş. Ya onda da bir tuhaflık var. Ne gereği var o riskli pozisyona giriyorsun? Bir,
Orada biraz dengesini mi kaybetti o?
o benim sorunum değil ki.
Doğru.
O senin sorunun.
Doğru.
Bir, iki, geçen hafta tartıştıydık. Şeyin kaleciye pasını
Ee, genç kardeşimizin, Rıdvan'ın.
Rıdvan'ın, Rıdvan'ın. Geçen hafta tartıştıydık. İşte birisi vurdu dedi, uzattı dedi, topu dedi filan.
Evet. Taca ya da korner atmak.
Bugün, bugün net kaleciye verdi. Ayağının burnuyla uzattı, kaleciye verdi. Kaleci de tuttu. Net ama. Bugünkü o günden daha net.
Bilinçli bir geri pas mı diyorsun?
Çok net. Niye kaleciye veriyorsun? Vur o zaman. Niye vurmuyorsun? Vuramıyorsun. Vurursan kendi kalene gol atarsın. Dokunuyorsun, kaleciye gidiyor bak. Cin gibi. Hakem de yiyor. Göreceğiz.
Ömer Ali pozisyonun içindeydi.
Seyredeceğiz, göreceğiz. Demek ki Rıdvan'a kaleciye paslar serbest. Genç çocuk ya.
Hocam ee,
Hakemler. Ama Burak'ın attığı gol çok güzel.
ne kadar önemli oyuncu değil mi?
Vuruş golü.
Ne kadar önemli oyuncu.
Vuruş golü. Hakikaten güzel. Bir de e, Verkaç çok güzel. Nefis bir verkaç yaptılar. Tabii defansın da büyük hatası var. Verkaç'ta ikinci golde Verkaç.
İkinci gol de Diaby'nin golünde değil mi?
O da çok güzel bir gol. Ama şöyle.
Çok, çok.
Verkaç'ta iki olay vardır defans oyuncusu. Verkaç'ta iki şey yapacak. Ya adamı kovalayacaksın ya topu kovalayacaksın. Verkaç'ta iki şey vardı. Çok çok çabuk karar vereceksin ama. Ben verdim ya sana. Ben sana verdim. Kaçıyorum.
Topa gidemiyorsan dön adama git. Adamla git. Adamı indirme, adamla git. Adamı engellersin. Topu engel. Ya topa gideceksin ya adama. Üç kişi, ikisini de yapamadılar. Çok güzel bir gol attılar.
Ee, Konyaspor savunmasında aslında geçen sene de benzer görüntüler vardı. Bir türlü dikiş tutturamadı. Yani Konyaspor oraya bir türlü çözüm üretemedi hocam. İşte e, Uğur olsun, Selim olsun farklı farklı oyuncular da oynadı. Ta- sadece tabii savunmanın göbeğini değil, orta sahanın onların önünde oynayan bölgesindeki savunmaya dönük orta saha oyuncularını da bu işin içinde değerlendirmek lazım.
Hocam yirmi yedi puanı var.
Kademeye girecek oyuncuları da.
yirmi yedi puanı var. Bu işin dikişi mi kişi olmaz.
Yok hocam, evet.
Eskiden cin pantolonlara üç dikiş atarlardı biliyorsun sağlam olsun diye. Öyle tek dikişten falan kurtaramayacak Konya, ona benziyor.
Hocam ligin en az gol atan e, ikinci takımı Konya. yirmi dört golü var. Yani bir yanda atmakta sıkıntı yaşıyorlar ki orada hani Bayiç gibi gerçekten e, bu konuda e, sıkıntılı bir oyuncu var. Yani yedekler arasında Mia falan var ama e, çok oynamıyor. E,
Ama şu var, ama şu var. En fazla berabere kalan takım. Ya on iki beraberlik hiç yok. Bu nasıl bir iş biliyor musun? Bir gol yesen mağlup olacaksın, bir gol atsan galip geleceksin. Üç maçı galip gelsen nereye çıkarsın?
tabii işte.
Bak şimdi.
İşte atmak, değiştirmek lazım ya da yemeyeceksin. Ha yemeyeceksin, en kötü sıfır sıfırın beraberliğini diyeceksiniz ama çoğu maçı öyle de değil.
Ya aslında aslında da yani on iki maç beraberlik çok enteresan bir rakam.
Öyle bir takım.
Çok enteresan bir rakam ve ligde yok.
Şu mevcut puan durumu değil mi çocuklar? Ee, Beşiktaş elli puan yapar kazanması durumunda. Ee, yani o e, beşinci ligdeki yerini sağlamlaştırma yönün, yolunda önemli bir e, skor, önemli bir galibiyet olur Beşiktaş adına ki tekrar söylüyoruz, beşincilik demek e, Avrupa ihtimali demek, önemli bir e, başarı bence. Hani burada e, Avrupa'da yer almak, Avrupa'dan eskiden hor görülen o katılım payını, UEFA Avrupa Ligi katılım payı bir dönem hor görülüyordu biliyorsun hocam.
Evet.
Şimdi o üç beş milyon eurolar o kadar değerli ki ikinci sayfayı verebilir misiniz? İkinci arkadaşlar, ikinci sayfada yani hocam yirmi yedi puan Konyaspor için, hani bu takım üç yıl önce e, Türkiye Kupası, Ziraat Türkiye Kupası, Süper Kupa o seviyede takımdı hocam. Yani e, çok ciddi kan kaybettiler. Çok ciddi kan kaybettiler. E, ve yani şu artık kalan dört hafta, beş hafta kalıyor bundan sonra.
İşleri çok çok zor. Tabii oynayacakları maçlara bakarız.
Bakarız. Maçtan sonra takım oyununda bakacağız. Ee, tabii bir kişi eksik oynamak Konyaspor adına e, hesapları değiştirmiştir. Maçın onların adına senaryosu hiç istedikleri gibi gelişmedi ama e, şöyle bir bakıyorum. E, Anicic var. Ali Turan e, dönem dönem stoperde görev alıyordu. Bugün yedekler arasında. Shengelia, Mia, Turam, Daci. Burada bir türlü e, o transfer konusunda şey yapamadı Konyaspor takımı. E, doğru doğru oyuncuyu bulamadı.
Bu hafta sonu, bu hafta sonu şampiyonluk ve düşenler için bayağı bir tablo çıkacağı benziyor.
Hele haftaya tam otuzuncu haftada değil mi hocam?
Haftaya çıkar ama bu haftada bu haftada çıkar.
Bu haftada bir öyle mi?
Maçların durumuna göre bu hafta sinyal çıkar.
Hocam e, transferde işte Beşiktaş için çokça konuşuluyor. Gökhan'ın durumu, e, takımıyla anlaşma, yine Beşiktaş'ta devam etme konusunda hani bir ihtimal ağır basmaya başladı ama işte Caner olmayacak. E, Burak hani ne kadar yaşı ilerlese de vazgeçilmez bir oyuncu olduğunu kanıtladı. E, genç e, kardeşimiz işte Ersin Kale'de şans bulmaya başladı.
Burak bir, Burak bir de kongre üyesi oldu ya.
Tabii.
Gitme şansı yok artık.
Tabii.
<laughs> Kongre üyesi olduktan sonra.
Tabii. Ee, siz şeyi nasıl buluyorsunuz? Ee, Rıdvan'ı, Rıdvan Yılmaz'ı. Yani e, yetenekleri gerçekten hani e, çok fazla. Biraz işte fiziğinden dolayı eleştiri alıyor ama
İyi kumaş ama. İyi kumaş ama fizikte, defansta fizik çok önemli abi.
geçenlerde de konuşmuştuk.
Ne yaparsa defansta fizik. Önemli abi. Adam üzerinden kafa vurur.
bir yetmiş dört demişti hatta Serdar.
Üzerinden, üzerinden kafa vurur abi adam. Çapraz top geldiği zaman ne yapacaksın? <clears throat> Düşün bir doksanlık adamdan çıkıyorsun. yirmi santim fark var.
Ters kademeye giriyorsun.
yirmide yükseldin. Bir de dirseği yedin mi aşağı inersin. Yani çok cevval olursa hani orta saha filan da da kullanacak. Zaten dikkat et, gidiyor bayağı orta alana filan da dalıyor.
Gidiyor. Etkili oralarda.
Topu iyi kullanıyor ayağını.
Evet. Akıllı da bir çocuk.
Oralara da gidiyor. Evet.
Bakalım inşallah e, kalıcı olur. E, ikinci yarıya ilişkin e, bu skorun artacağını düşünüyorum dediniz hocam.
Beş olur.
Öyle mi?
Beş olur. Net beş olur. Tabii Beşiktaş'tan Vida filan atılmazsa. Bir de o var. Vida'nın ne yapacağı belli değil çünkü ikinci yarı. O da langır lungur iş yapıyor. Bir sarı alır.
Hakemi nasıl buldunuz Zorbay Küçük'ü?
E şimdi o kırmızıyı bak o kırmızıyı varla bulmayacaksın. O kırmızıyı sen vereceksin.
Vida'nın pozisyonuna da VAR çağıracak. Kim var VAR'da?
Ümit Öztürk.
Ya Ümit Öztürk VAR çağıracak. Hakem karar versin. Sen değil. Sen nasıl karar verdin? Hakem veremedi, sen karar verdin, çağırdın. Çağırır çağırmaz biz kırmızı dedik değil mi?
Evet, evet.
Peki.
Hiç şüphesiz.
O zaman ikinciyi de çağır. Yani hocam hep böyle bir ayrıntılar var.
Bizim Mustafa Göksu da orada yutkunmasın şu anda. <laughs> İkinci.
Hep ayrıntılar var hocam.
Evet.
Hocam küçükleri badem ederler. Görmedin mi? Ankara Gücü'nün Başakşehir'e attığı ikinci golü bir hafta boyunca yayıncı kuruluş özetlerde göstermedi. Gösterseniz özetlerde. Ben bir gün arkadaşa gösterdim. Ya nasıl dedi. Bak birazdan göreceksin dedim, göstermedi. Birazdan bir daha gösterdiler, gene göster. Çıkarttılar. Kimse görmesin. Kimse görmesin. E gidecek Ankara Gücü, belki de Başakşehir şampiyon olacak.
Hocam,
Hakem Hüseyin Göcek var. Öğretmenoğlu, hadi güle güle.
hocam bir ilk yarıya ilişkin bir rakam var. Genç Rıdvan'dan konuşuyorduk. Bence bunu da paylaşmak lazım. E, bu tarz çünkü başarıları genç oyuncular hani böyle istatistikler yakalayınca söylemek lazım. Hiç ikili mücadele kaybetmemiş ilk yarıda. Ee, bizim şeyden datayı veren kuruluştan geliyor. Bir de takımında en çok top kapan futbolcusu olmuş Rıdvan kardeşimiz. Bakalım, yani iyi olması hepimizi mutlu eder.
Peki Konyaspor'un tesiri mi bu acaba?
Yani Konyaspor'un da bunda payı var diyorsunuz.
Ha? Öyle mi diyorsun?
Peki e, biz devre arasını tamamlıyoruz. Takımlar da yavaş yavaş oyun alanına dönmek üzereler. Ancak sizler Aspor'dan ayrılmayın çünkü scoreboard başlayacak şimdi. Karşılaşmadan sonra takım oyununda beraber olacağız. Hem e, maçı bütün yönleriyle konuşacağız, hem tartışmalı pozisyonları değerlendireceğiz. Hem yarına ve pazar gününe ilişkin kritik maçlar var. Onları detaylandıracağız, konuşacağız efendim. Şimdi scoreboard zamanı, ardından takım oyununda birlikte olalım.